Hepinize merhaba, kanalıma hoşgeldiniz. Bugün sadece 4 malzemeyle pişme süresi dahil 20 dakikada hazırlayabileceğiniz, tadı damağınızda kalacak bir kurabiye tarifi vereceğim. Tek bir ölçüsü aynı videonun başında gördüğünüz bir su bardaklarıyla olan. Ben bunu bayram için yaptığımdan dolayı 3 su bardağından, yani 3 ölçüden yaptım. Açıklama kısmında ben bir ölçü şeklinde vereceğim. Siz de yapmak istediğiniz miktara göre şekillendirebilirsiniz. Videonun sonunda yani 3 ölçü göreceksiniz. Bir ölçüden çok daha az çıkıyor ama bir aile için çok yeterli. Kurabiyeyi gerçekten çok seviyorum. Eğer evinizde fındık varsa 5 dakika içerisinde hazırlayabilirsiniz. Fındığı çekiyorsunuz. Unu, pudra şekerini ve sıvı yağını koyduktan sonra hiç el sürmeden hazırlayabilirsiniz. İstediğiniz şekli tabii ki verebilirsiniz ama balayı kurabiyesinin hakkı dondurma kaşığıyla çıkıyor. Hemen tak tak 5 dakikada hazırlamasını da bitirebiliyorsunuz. Tarifin tüm detaylarını ben açıklama kısmına bırakıyorum. Daha fazla tarif için de ki bir sürü kurabiye ve tatlı tarifi gelecek, kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bu tarifi bir kez yaptıktan sonra muhakkak ikinci, üçüncüyü de yapacaksınız. Çünkü bu öyle bir kurabiye. Yapım aşaması pratik olduğundan eliniz çok alışıyor. Yani şundan bir tane yapıvereyim diyorsunuz. Hem de damakta çok güzel bir tat bırakıyor. Misafirler de muhakkak soruyor diyebilirim. Kurabiyelerinizin üstüne hiçbir şey dökmeseniz de olur ama benim evimde beyaz ganaj vardı. Ben şöyle birazcık üstüne süsledim. Aynı şekilde sütlü çikolata da yapıyorum ben böyle. O tamamen size kalmış. Tarifi denerseniz yorum yazmayı da unutmayın.